Bin bir belamı versin ki.
Ha, buradaymışız bak İlkan, buldum videoyu.
Ha evet, 31'miş abi, kusura bakma.
Evet.
Evet, komik anlar 20 artı 11.
Değerli seyirciler, yayınımıza hoş geldiniz. Yerimiz Afyon.
Amına koyayım, o ne lan?
Sendeyiz bro.
Hadi.
Gerçek amına koyayım.
Yerimiz Afyonkarahisar Vodafone Arena Stadyumu, hava güneşli, yerler ıslak. Yaklaşık 12 yıldır bu maça hazırlanan Kemal Can Parlak Atu Eray bu maç için sikini dışarı takabilecek mi? Derken maç başladı. Bu arada geçmişinde e-spor ile uğraşan Ferit Karakaya Hecarim bilgisi sayesinde atlarla arası iyi olmakla beraber bu oyunda da e-spor alırsa katılmayı düşünüyor ve biz de kurumumuz olarak diyoruz.
Efe bozma Efe. Bozma. Çok iyi.
Derken 2200 metre kalıyor.
Bozmayacağım zaten.
Bozmazsan kaybedersin.
Birinci sırada Profi, ikinci sırada Butucan. Butucan birinciliği oynamaya çalışıyor. Birinci sırada bu Jockey. Birinci sırada Butucan. Butucan birinciliği aldı liderlikte şu an. İkinci sırada Profi. Üçüncü sırada kendine müzisyen. Kendine müzisyen geriliyor. Butucan konumunu korumaya çalışırken dördüncü sıraya alçalıyor. Sinemalar arkadan bir atak yaptı ve birinciliği. Üçüncü sırada kendine müzisyen geriye düştü. Jockey. Jockey üçüncü sırada.
Bak yine Çağrı'ya bak. Bütün yarışın ritmini bozmuş, buradan gidiyor. Ya inanamıyorum gerçekten ya.
Butucan ikinci sırada. Sinemalar hala birincilikte liderliğini koruyor. Üçüncü sırada Butucan birinciliği alabilecek mi? Sonuncu sırada 3 bot olarak
Ferit bozma Ferit.
Bozmuyorum bozmuyorum.
Space Shift sprintlerini dolduruyorlar. Sinemalar birinci sırada. Butucan beşinci sırada, altıncı sırada geriledi. Kendi misyon her zamanki gibi gerilerde oynamaya devam ediyor. Sinemalar birinci sıralıkta hala mı? Tabii ki sonlara doğru kaybedecek. İkinci sırada Jockey. Üçüncü sırada gene Jockey. Yedinci sırada Butucan. Son 1000 metreye girdik arkadaşlar. Şu an kızgın dakikaların içerisindeyiz. Sinemalar birinci sırada. Sinemalar. Sinemalar mı kazanacak yoksa?
Bu çocuğun sesinin bozulması çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Raito 1000 bit yollamış. Ve Hype Train'i ikinci seviyeye atıyor. Çok teşekkür ederiz Raito'ya. Johnson çok sağ ol.
Sinemalar kazanacak. Üçüncü sırada Jockey. Kendine misyon. Kendine bir atağa geçmeye çalışıyor. Bir tur daha doğru sıralarda. Sinemalar birisi. 500 metre girdi arkadaşlar. Sinemalar bir insana hala koruyor. Sinemalar başladığından beri bir insana arkadaşlar bu kendimiz arkadan ataklar doğru gidiyor. Tutuşuyor, tutuşuyor. Sinemalar geriledi. Üçüncü sırada. Son 300 metre. Üçüncü sırada mükemmel. Üçüncü sırada mükemmel. Kendine mükemmel geçti. Kendine mükemmel. Kendine mükemmel kazanıyor. Kendine lütfen. Kendine lütfen kazanıyor.
Bu yarışı Kemal mi kazanmış lan? Unutmuşum ben. Rayto 500 bit daha yollamış. İşlerimden dolayı yoktum. Nasıl keyifler demiş. Vallahi keyifler gayet iyi dosti. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bundan dün bir mola verdik. Ondan önce 3 gün böyle güzelinden IRL yaptık. Onları kaçırmasan iyiydi. Ama olsun, telafi ederiz. Hoş geldin. İşlerinde umarım güzel gitmiştir.
Bende ya, bütün maçlar bende. <laughs> Hadi bakalım.
Bizim hatamız kusura bakmayın demişsin Bim. Bim senlik ne oldu ki?
Hawaii.
Müziğin sesinin <laughs> tonunun o değişikliği çok komik geldi. Bir daha izleyeceğim.
Bizim hatamız kusura bakmayın demişsin Bim. Bim senlik ne oldu ki?
Hawaii. B. Yeni Zelanda.
Aynı tişört değil mi lan?
Evet.
C. Galler.
İzle. İzle. Taumata Wakatan Gihanga Koa Ua Uata Matea Turi Pukaka Piki Maun Gahoronuku Pokai Venua Kit Anatahu tepesi nerededir? İnanılmaz iyiyim bu arada. İnanılmaz iyiyim yani. Amin. Bu Ghost of Tsushima <laughs> kimin oyunu? Nasıl bir oyun? Herkes oynuyor ya.
Ya samuray işte kanka.
Samuray hesabısı mı?
Aynen.
<laughs> Seho 3447 kademe 1 ile 12. ayını kutlamış. Seho'cum 1. yılın kutlu olsun. Nice yıllarımıza seviliyorsun. Çok sağ ol.
Elini indir, hareket yapma.
Kardeşim rahat dur.
Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, tamam. Gel gel gel. Öp beni, öp beni, öp beni, barışalım, tamam. Tamam, bitti, bitti. Bitti annem, bitti, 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 bitti. Cinsi ne? Bu Labrador. Labrador'la Kangal'ın karışımı.
Güzel bir köpek.
Mix.
Burnuma laf söylüyorlar ya.
Bak.
Evet.
<laughs> Bak şimdi.
Ya kalp şeklinde.
Benim de söylüyorlar. Da sizin burunda çok bir şey yok gibi. Neyi söylüyorlar?
Benim de söylüyorlar. Hatta Kemal senin de burunda çok bir şey yok gibi.
Benimkini o zaman.
Şeklinde diyorlar ya da üçgen şeklinde diyorlar.
Abla kalp şeklinde, üçgen şeklinde diye sen ona mı üzüldün? Bana şaka gözlü diyorlar ya. Şaka gözlü yazınca Google'a ben çıkıyorum 3. fotoğrafta. Yani bırak yorum olarak insanlar bunu Google'a yazdığında böyle bir şey görüyor. Yani ben ne yapayım ki o zaman? Ben ne yapayım yani?
<laughs>
No, no, no.
Yemin ediyorum ölmeden mezara girdim ya.
Tren de gitti. Hadi buyur.
Al. Yaklaşmayın vururum. Yaklaşmazsanız da vururum.
Gerçekten Türkçe dublajında da hay sikeyim mi diyor ya? Kim hay sikeyim der ki amına koyayım? <laughs> Yani düşünsene birini vuruyorsun sonra hay sikeyim diyorsun ve koşmaya başlıyorsun.
Efe bir yıllık sabbece baksana.
Efendim?
Bir yıllık sabbece baksana.
Bak Seho'nun sabbece bakın bak bak. Seho yazsana chat.
Vites.
Şşş. Vites up, vites up at. Vites up, chat. Vites up at. Al işte ya.
Ya biz hep bu göte gelecek miyiz artık bundan sonra her anonim cheerer bit geldiğinde? Evet, anonim cheerer 100 bit yollamış, 200 bit <laughs> yollamış.
Muhtemelen.
Zaten çok yavaş atmasından belliydi onun olmadığı. Ben anlamıştım bir yerden. Tuto 100 bit yollamış, şaka şaka bendim demiş. Liraito da işi tatlıya bağlamak için bir 500 bit yollamış. Çok teşekkür ederim Liraito Johnson. Devam ki.
Allah! Çok korktum, inanılmaz korktum. Vallahi vuramadım.
Sena Şert Çağatay'a 4. ayını hediye etmiş. 4. ayın kutlu olsun Çağatay. Nice güzel aylarına Sena çok teşekkür ederim bir tanesin. Sena'nın kanalımızdaki bu 296. subgift'i. Aga.
Çok tatlı durdu, vuramadık ya.
Kendisi Uygaç sever bu arada ha. Senalar da iyi kazanıyor demiş script.
Vallahi elim sekti, böyle şey oldu ya.
Göze bak. Göze bak, kafam kadar amık. Göz bebeklerim aynı senin götün gibi Raven, yani kocaman.
Aferin. Aferin. Kesme.
Efendim canım.
Yat. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Ya. Ya gördünüz mü? Kesme. Gel. Gel. Otur. Aferin. Yat. Aferin. Kesme. Dur. Bu işte geliştirilecek. Yani sonraki kademeler. Bir de bunu biliyor. Kesme.
Ama çok yüklenmemek lazım. Yavaş yavaş öğreniyor yani.
Kesme. Siktir git.
Bir şey demeden.
Arkamı dönmeden, şikayet
Gitmiyor ki.
etmeden.
Bir dakika. Çok ilginç oldu. İlk kez deniyorum bunu farkındaysanız. Ortaya koydum. Ne sağ ne solu bloklasın diye. Nasıl fikir? Bu sefer de tam ortayı blokladı ya. Kötü fikirmiş. Şurası nasıl?
Mi alsak?
Peki şöyle nasıl? Şöyle.
Gayet yerinde bence. <laughs> Gayet yerinde.
Chat.
Her zaman bunu vereceğim artık.
Tamam. Bu burada dursun. <laughs> Heh, bunu baştan verelim de görmediniz ya çünkü. Sena Serhat Ben 7'ye 3. ayını hediye ediyor. Serhat Ben 3. ayın kutlu olsun nice güzel aylarına. 01 Buse 2. ayını hediye ediyor. 01 Buse 2. ayın kutlu olsun nice aylarına. Bunlar da Uygaç sever herhalde değil mi Sena?
Evet.
Evet, Sena Uygaç sever listesine yağdırıyor. Çok teşekkürler. Hayt Huse bugün konuşanlar izleyecek miyiz reis, iyi yayınlar demiş. İzleriz biliyor musun? İzleriz. Niye güldünüz?
Gülmek istedim.
Ben imam değilim.
Ha, imam olmadığın için mi? Tamam. Tamam, okey, bir sıkıntı yok. O zaman devam ediyorum.
Zombie, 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 E, O, O, Do, Do.
Abi niye
Sen o yakalandın sen. Seni belanı iyiyse bak.
Ne güzel araya kaynamıştı ya.
Göt ya. Devam. Söyle.
Kemal de şey yapıyor ya böyle, Çağrı'ya da yapmıştı geçen videoda, hatırlıyor musunuz? Böyle şaka yapılıyor. <laughs> Amına kodumun çocuğu ya. <laughs> Çağrı bir siktir git ya.
Aynen.
Gülüp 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 sonunda böyle bir küfürle. Tamam, devam.
Zeki admine. Metin o. Metin abi nasılsın?
İyiyim Kenan olsan nasılsın?
Vallahi abi ne olsun ya. Şu Avengers 2'yi çektik biliyor musun?
Ya da sıkma lo yeter ha. Dinleme ama bak. Şimdi yaprağa dön, yaprağa dön, yaprağa dön.
Ya Muhsin baba şimdi bak.
Vazgeçtim, geri dön.
Ya Muhsin ama.
Senin yüzünden RP'de hiçbir kıza yürüyem. Bak senin yüzünden RP'de hiçbir kıza yürüyemiyorum. Allah seni kahretsin be.
Abi nasılsın? Seni hiç alakadar etmez chat.
<laughs>
Gün onun devamında gider. Ha, özür dilerim, ben yayıncı değilim. Ben yayıncı değilim. Ben bilmiyorum bu istatistik işlerini, şey işlerini. Ben de sorun. Çok özür diliyorum. Oğlum öyle olmaz, öyle olmaz diyorum. Yayını hangi güne başlata bastıysan o günün istatiğiymiş, istatiğiymiş.
Ay, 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 ay. Allah Allah.
Baba gel yapsanıza yayını ya. Adres vereyim, gelin yerime yapın. Vallahi gideceğim uyuyacağım zaten, bak kafam ağrıdı. <laughs> Allah diyorum bak ya.
Fuat bir şeyler deniyor ama.
Kanka gidiyorum adamlara, ben soldan saldırıyorum.
Gel gel. Mame.
Yo, what's up? What's up, FG?
Yeah, Yagi, Yagi.
Hey, mame, yo, what's up, chat?
Yeah.
Oh. Oh.
Chat, man.
Oh.
Bir what the yo what?
Yo, what the fuck?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne?
Ya.
Ogi'ye mi geçiyorsun?
Aynen.
Nasıl yani?
Oğuzhan'la Özgür beraber taksiyle Ogi'ye geçiyor.
Ogi dahil mi? Al gel. Yo, what's up?
Yo, what's up?
Tamam. O zaman şey.
Ben kapatıyorum yayını.
<laughs> Hayır hayır, öyle değil. Öyle değil. Şey, sen Ogi'de kalma ihtimalin var mı peki? Yoksa Memoli Reis evde mi?
Bilmiyorum onu.
Değilse Ogi'de kalacaksan da bana yaz, ben geleyim yayından sonra. Tamam. Aykut Şahin 64 Prime ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Aykut Şahin 64. Esas subcount düzeldi mi? Düzeldi mi?
Hayır, düzelmedi.
<laughs> Düzelmedi mi?
Hayır. Anladın mı?
<laughs> Bu sub count dediğimiz uygulama, yani sayaç bir nevi. Mubot'a bağlı bir şey değil mi?
Evet.
Doğru.
Mubot. Mubot da burada modül yüklenemedi diyor.
Hata işte, o yüzden vermiyor. <laughs>
He. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bekle, logout çekeyim ben buradan. Bak şimdi ne yapıyorum, izle.
Vallahi diyecektim.
Yine olmadı amına koyayım. Gel amına koyayım.
Geçerim ben.
Ne?
Sen söyle.
Reset the bot tuşu var. Dur dur, reset the bot. Ha şimdi yap bakayım.
Ahmet
Şimdi yap bakayım.
Bir saniye hemen.
Yok.
Error data take failure. Niye ya?
Ahmet ayarlayayım diyor.
Ahmet ayarlasana onu ya. Tamam. Devam ediyoruz.
Yanlış saat attım.
Bu ne? Acil kapat burayı.
Klip almayın burayı.
Sala.
Yani şu.
Yatacak mı orada?
<laughs> Ruh sağlığı eksi 700 değil mi bu?
Oğlum sarar vallahi sarar.
Gerçekten ya.
Heh, aynen o.
<laughs> Çok güzel oldu.
Klima güçlü. O da uyur ya.
Abi.
Bu arada Ferit'in kanalında bir tane